Bak bunu alacaksın. Bunu da böyle takacaksın. Müjde Hanım. Şimdi İskender abi bana sorarsa ne diyeyim?
Müjde Hanım emretti dersin.
Öyle mi diyeyim?
Ha, öyle de. Çok pis bağırdı, korktum de.
Yok hayır, onun için demiyorum. Yani şimdi
Babamın Vurdulu Kırdılı film dediği bu mu? Ay yazık. Kim bu?
ne yazığı ya? Terzidir o. Lanet herifin tekidir ya.
O değil oğlum, ölen kim?
Ha, ha o. Ya bu garip. Geldi benim oraya. Kaçacaktı bu. Hepsi onun peşine düştü. Ama onda bir şey var. İskender abim onu kenara ayırdı bak. Polise vermedi.
Ha, polis de işin içinde.
Öyle.